Teşekkürler Sayın Başkan.
CHP Muğla Milletvekili ve Plan ve Bütçe Komisyonu üyesi Süleyman Girgin, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda söz alarak iktidarın 2 milyonluk ev kredisi müjdesini eleştirdi. Girgin açıklamasında şunları söyledi.
2 liralık halk ekmeği alabilmek için saatlerce sıra bekleyen halka 2 milyon liralık konut için aylık 28 bin lira ödemeli ev kredisini müjde olarak veriyorsunuz. Açıklamanın üstünden 24 saat geçmeden fiyatlar arttı. Dar ve orta gelirli için hayal olan konut sahipliği daha da ulaşılamaz hale geldi. 1 kilo et alamayan milyonlar unutuldu. Müjdeniz yurttaş için kabus oldu. Milyonlarca işçi, emekçi, emekli açlık sınırı altında bir gelirle kirasını, faturasını dahi zor öderken faizli konut sözü veriyorsunuz. Yandaş müteahhitleriniz zenginleşsin diye yapmadığınız kalmadı. Açız, enflasyon altında ezildik diyen vatandaşa ucuz konut kredisi verelim diyorsunuz. Zengin ev alacak, faturasını enflasyon olarak yoksullar ödeyecek. Bu müjdeden 5 maaşı bürokratlar ve tuzu kurular yararlanır. Halka müjde verecekseniz müjdeniz acilen seçim olsun.